Biz, zorluğu ve çetin koşulları akılcı politikalarla aşmak istiyoruz. Altı liderin bir araya gelmesi, temelde demokrasiye duyduğumuz özlemden kaynaklanıyor. Bizim insanımız neden üçüncü sınıf bir demokrasiye layık, neden birinci sınıf bir demokrasi bizim ülkemizde olmuyor? düşünceye saygı, yargı bağımsızlığı, medya özgürlüğü, yolsuzluklara karşı acımasız bir düzenleme neden olmasın? Çok farklı siyasi kulvarlardan aynı amaca dönük olarak bir aradayız. Beraberliğimiz Türkiye'nin yeniden inşası gibi bir süreci doğuracaktır. Her alanda üniversiteden sağlık sistemine kadar, tarımdan bilim ve teknolojiye kadar her alanda bir yapısal dönüşüme ihtiyacımız var. Devlette liyakatin sağlanması, yani işin ehline teslim edilmesi, bütün demokrasilerin temel kuralı iken, bu kuraldan vazgeçilen bir atmosferin içindeyiz ve Türkiye'nin bu süreçte yeni bir hamle yaparak demokrasi içinde, demokratik kurallar içinde ve bir seçimle iktidar değişimiyle yeni bir süreci, akılcı bir süreci, bilimsel bir süreci başlatmak istiyoruz. Elbette ki laik, demokratik ve hukukun üstünlüğünü temel kural ediniyoruz. Herkesin inancına saygı Herkesin düşüncesine saygı temel kurallarımızdan birisidir. Tüm komşularımızla iyi ilişkiler kurmak istiyoruz. Değerli Büyükelçiler, saygıdeğer misyon şeflerim. Bulunduğumuz coğrafya, yani Türkiye'nin bulunduğu coğrafya aslında zor ve meşakkatli bir coğrafya. Orta Doğu'da değmeyen acıları görüyoruz. Karadeniz'in hemen üstünde. Ukrayna ve Rusya'nın çatışmasının bize yansıyan, Avrupa'ya yansıyan açılarını da görüyoruz. Coğrafyamızın bize huzur dağıtan bir coğrafya değil, üzüntüleri devralan bir coğrafya gibi önümüze durduğunu da biliyoruz. O nedenle bu coğrafyada eğer güçlü bir Türkiye, demokrasi gelişmiş bir Türkiye olursa, Orta Doğu halkları da bizi örnek alıp kendi ülkelerindeki demokrasiyi, hukuk devletini en azından getirebilir ve bunu savunabilir pozisyona gelebilirler. Suriye'de yaşanan acılar ülkemizin bir anlamda göçlerle gelen, ilticayla gelen milyonların korunduğu bir ülke pozisyonuna getirdi Türkiye'yi. Bu kadar büyük ağır bir yükü çekiyoruz. Ama bu ağır yükü nereye kadar çekeceğiz? Biz Suriye'de barışın olmasını istiyoruz. Mülteci olarak bizim ülkemize sığınan Suriyeli kardeşlerimizin kendi ülkelerinde huzur içinde yaşamalarını istiyoruz. Bunun yollarının ve yöntemlerinin bulunması birlikte hareket edilmesi sadece bizim değil uluslararası kuruluşların da bunu temel bir sorun olarak gündemlerinde tutması gerekir. O zaman biz dış politikanın sorun çözen yönünü de görmüş olacağız. Sorunların üstünü örten değil, sorunları çözen yönünü de görmüş olacağız. Avrupa Birliği'ne üyelik temel hedefimiz. Elbette ki uygar dünyanın bir parçası olmak istiyoruz. Yönümüz uygar dünyaya dönük zaten. Demokrasiyi bunun için istiyoruz. Kadın erkek eşitliğini bunun için istiyoruz. Amaçlarımız bu çerçevede. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ne yönelik hedefimiz değişmedi. Biz Avrupa Birliği'nin yeni bir fasıl açmasını dahi beklemeden bütün kuralları kendi ülkemizde hayata geçirmek istiyoruz. Asya, Afrika, Pasifik, Latin Amerika ile ilişkilerimizin de gelişmesini isteriz. Teknoloji dünyayı çok küçülttü. İlişkiler artık çok kısa süre içinde kurulabiliyor. Dolayısıyla bütün dünyayla olan ilişkileri geliştirmek sadece ekonomik açıdan değil, kültürel açıdan da geliştirmek, karşılıklı dayanışma kültürünü en azından dünyanın temel hedeflerinden biriymiş gibi ortaya koymak bizim hedeflerimizden birisidir. Uluslararası örgütlerle de ilişkilerin gelişmesi yine hedeflerimizden birisidir. Sudan'da dikkat çeken çatışma ve oranın bir kan gölüne dönmesi elbette ki hepimizin ortak kaygısıdır. Eğer insan haklarını savunacaksak Haksız yere öldürülen insanların bulunduğu bir dünyada veya çatışmaların yok ettiği insanların veya çatışmaların aileleri ve çocukları yok ettiği bir dünyada herhalde hiçbirimiz rahat etmeyiz. Dolayısıyla biz Afrika'da, Sudan'daki çatışmaların da barışçıl yollarla çözülmesini isteriz. Uluslararası kurumların bu konuda yetersiz kaldığını biliyoruz. Birleşmiş Milletlerin yeteri kadar aktif olmadığının da farkındayız. Gerekirse bu konuda bizler yani dünyanın saygın ülkeleri bir araya gelip dünyanın var olan sorunlarını demokrasi içinde adalet içinde çözmek için daha aktif rol almak mümkün ve bunu yapabiliriz. İklim değişikliği en çok Akdeniz havzasını ilgilendirecektir. Akdeniz havzasında ısının artmasıyla orman yangınlarının bir felakete dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Bu konuda bir çağrı yaptık. Bütün Akdeniz ülkeleri iklim değişikliğiyle ve orman yangınları ile ilgili ortak dayanışma kültürünü geliştirmeli ve ortak politikalar oluşturmalı. Çünkü Akdeniz havzası hepimizin ortak havzasıdır ve bu havzanın iklim değişikliğinden olumsuz etkilenmemesi için. Bütün Akdeniz ülkelerinin ortak hareket etmesi lazım. Birleşmiş Milletler'in bu konuda çıkan çok güzel raporları var. Üniversitelerin yayınlanan çok güzel bir raporları var. Ama bu raporlar rapor olarak raflarda duruyor. Dolayısıyla Akdeniz ülkelerinin ve bu ülkeleri yöneten politikacıların bir dayanışma içinde gelecek olan tehlikenin en azından risklerini olabildiğince azaltmak için çaba harcamamız gerekiyor. Avrupa Birliği ile 72 kriterden altısı galiba e, tamamlanmadı, onu da inşallah bizim dönemimizde gerçekleştireceğiz ve Avrupa ile olan vize sorunu da e, kısa süre içinde aşmak istiyoruz, aşacağız. Terör bizim bölgemizin en temel sorunlarından birisi, Sayın Davutoğlu da açıkladı, terör bir insanlık suçudur. Terör konusunda bütün ülkelerin duyarlı olması lazım. Çünkü terörün insanlık suçu olarak tanımlanmasından sonra teröre sempati duyan veya teröristleri koruyan bir yapının, bir anlayışın kesinlikle reddedilmesi ve bu konuda çok daha aktif politikaların geliştirilmesi gerekiyor. Türkiye terör konusunda en büyük bedeli ödeyen ülkelerden birisidir. 30-35 yıldır devam eden terör eylemleri binlerce canımızı, evladımızı, çocuğumuzun hayatına mal oldu. Dolayısıyla terör konusunda bütün dünyanın beraber ortak hareket etmesi ve terörü sonlandırması lazım. En büyük arzularımızdan birisi de budur. Böylesine güzel bir atmosferde bana konuşma olanağı verdiği için Sayın Davutoğlu'ndan Sayın Genel Başkan'a, Sayın Başbakan'a e, yürekten teşekkür ederim. Benim söylediklerim aslında bir Türkiye sorunu olmaktan çok bir insanlık sorunu aslında. Hep beraber dayanışma içerisinde var olan sorunları çözebiliriz. Dayanışmamızı güçlendirebiliriz. Sorunların çözümünde bir masanın etrafında toplanıp en azından istişare yapabiliriz, konuşabiliriz, tartışabiliriz. O zaman görülecektir ki sorunlar çok daha kısa sürede ve akılcı politikalarla çözülmüş olacaktır.